Aa.
Oraya bakın. Oraya bakın.
Buse terlik.
Evet.
Terlik.
Bakın orada var, orada var.
Ben şu taraflara gidiyorum. Hadi oradan. Öbür balkona gidiyorum ben.
Tamam hadi.
Gel Buse.
Geldi. Oo, evet, bayağı güzel.
Ay telefonum bana getireceğim.
Tam böyle havai fişek patlarken çeksek var ya.
Bak ta orada, orada cılız var. Bak oralarda da var bak.
Her yerde abi.
Tam sıfır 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 sıfır.
Aklıma havai fişek fabrikası mı açtı orada ya. Hiç gelmiyor.
Orası neresi ya?
Şey şu ara sokak değil mi işte?
O B K M'nin olduğu yer değil mi orası?
Yok ya.
Yok, olur mu? B K M daha bu tarafta kalıyor.
Olur mu?
Bak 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 bu tarafta da çoğaldı.
Tek bir tane var orada. Aha kaçırdı. Orada.
Victor onunki.
Bak bak şurada var şu an. Çek.
Ne, ne?
Evet. Bak sanki daha yukarıda daha yeni başladı.
Hiç sesi gelmiyor ama.
Bakın orada insanlar diyor ki ya biz niye <laughs> Beceriksizler.
Havai fişek sesleri daha yeni geliyor. Daha az önce atıldı. Şu uzaktan atıldı ya, daha yeni geliyor şimdi. Bu kadardı işte.
Aa, bitti.
Evet, bitti, bu kadardı.
Ama çok güzel ya.
İki geçiyor, bitti. <laughs> İki dakikada bu kadar işte.
İki dakika için ne kadar para harcanıyor işte.
Ha, bak o tarafta hala atılıyor sanki. Biraz uzaktan ama. Gördün mü?
Ya yerimiz ne kadar güzelmiş ya bizim. Gece gece nasıl bağırıyor. Terliğimi getir hocam. İyi, havai fişek bakıyorduk. Havai fişek bakıyorduk.